Oğlum ben sabahtan beri konuşuyorum. Kayıtın ciddi Şimdi her şeyi anlatayım. Bugün Valorant Günlükleri serimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Çok sevilen istenilen serilerimizden biriydi. Yeni seriyle karşınızdayım. Bugünkü serinin amacı ne? Bir, GAIA'NIN İNTİKAMI Vandal satın alınmıştır. GAIA'NIN İNTİKAMI Vandal'la oyun oynayacağız.
Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık. Cano, sizin keyifler hep kaçık. Aşkım neden keyfin kaçık?
Dolu kardeşim.
A, A da boş ama.
B'de boş kardeşim.
Mid girmişler, mid girmişler.
Ulan ne olmuş oğlum böyle? Çık kardeşim. Oo, son anda çok tekniksel oynadım. Kardeşim. Yat lan aşağı. Aşağıdan geliyor da bilemedim, anlamadım. Çö çözün lan. Helal lan sana be oğlum. Ayrı bir seviyede oynarım ve evet, babayı alıyorum. Hazır mısınız?
Ne oluyor lan?
üç, iki, bir.
Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Yeah! GAIA'NIN İNTİKAMI Vandal arkadaşlar derken oyun başladı. Hemen şurada şöyle bir konummalıyım. GAIA'NIN İNTİKAMI Vandal'la ilk kill'imi alacağım. Bura boş kardeşim.
Tamam kardeşim.
Rene senin Vandal'da ne var?
Pode, pode, pode sentar.
Lan bende de GAIA'NIN İNTİKAMI var. Oha! Arkadaşlar tam çok bozduk bak. Paradan bozmaz diyorlar. Para böyle yenir kardeşim.
Aha para böyle yenir. Babasının arvadını sikerim. Aha para böyle yenir, tamam mı? Arvad. Aha para böyle yenir.
Oğlum ben adam göreceğim mi?
Babasının arvadını sikerim.
B gelecek misiniz mesela?
Aha para böyle yenir, tamam mı?
Anam ilk kill kaçtı. Çok kaç. Çok kötü kaçırdım ben de. Şurada pusuyor olabilir ben. Arkadaşlar.
Oğlum gelsiniz artık amına.
İşte bu be, işte bu.
Evet.
Eee.
İşte bu!
Phoenix koş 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 çok ilerindeler.
Tamam kardeşim.
Neredeler kardeşim? Hepsi içeride mi?
Tüpün üstünde baksana. Tüpün üstünde biri vardı ama.
Tüpü patlatırım şimdi.
Kanka adamlar B'ye gitti. Spike'ı buraya kurup onlar niye B'ye girdi amına koyayım?
yüz sekiz vurdum ya bir
Kanka bunlar çok malca oynuyor yalnız. Aynen. Ah lan.
Olmadı be.
Denemedim.
Olmadı be.
Olsun be.
Bir alkış moral alkışı. İstediğimi yapamadım. Yani çok şey istedim ama olmadı. Ama iyi düşünün. Bir anda o omanı da vursaydım var ya, GAIA'NIN İNTİKAMI derdim, anlıyor musun kardeşim?
Burada fazla el almamız lazım yoksa Spike kurunca smoke falan yok bilemeyiz.
Kardeşim bende de GAIA'NIN İNTİKAMI var, bana da gelebilirsiniz. Baba sen bir saat sonra dedin.
Rezidans katlarda Era yedi kapon pap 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 zamakta. Üniversitem yok ama sokakta master'ım. Kafam gibi var yüksek lisans. Manita dedin eşle meşgulsün. Bebeğim gayrimeşru sal finans. Tıkır tıkır.
At bir tane. Ah.
Baba ben daha ne yapayım, gelin yardım edin ya.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kardeşim nerede savaşıyorsunuz ya?
Ya canım.
Amına koyayım tank bizim base'de.
Orospu çocuğu ya. Bizim base.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz. Amına kodumun çocuğu.
Amına koyayım.
Aa, birebir kalmışız.
Kill atacağım diye adam vuramadın amına koyayım.
Baba ben hiç düşünmemiştim. Bizim base deyince ben arka tarafta sandım.
Ya gelseniz abi be- ya midde.
Görmediniz kardeşim. Aziz Allah.
Al vandalı. Oradalar. Helal gel. B kuruyor.
Kanka yüz yedi Chamber. Chamber yüz yedi. Reyna'yı vurursam Chamber'a bir mermi. Chamber kanka içeride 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 yukarıdaydı en son. yüz yedi. Bıçaklaya da bilirsin kanka yüz yedi yani.
Biriniz oturun biriniz vurun.
İçeride saklanıyor, içeride saklanıyor, içeride saklanıyor. Kanka yüz yiyen adama nasıl öldürürüz?
Ya amına koyayım.
Bıçaklaya da bilirsin kanka yüz yedi yani.
Biriniz... Helal la. Devam var.
Ben tam skill elime aldığımda adam çıkıyor ya.
yirmi dokuz yedi Reyna ya.
B B B.
B oğlum, B oğlum gelin lan. Hiç gelmezler gelmezler. Şerif aldım oyuna gel buraya gelirler. Güzel, omuz düştü. Şuradayken alırım adamı lan. Şakasın ya. Rushlama.
O spike düştü. Helal.
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Arkadaşlar sizin için GAIA'NIN İNTİKAMI Vandal'ımı bırakmadım. Tak tak oynuyorum, anlıyor musun kardeşim yani. Şuradayken bile adam vurduruyor. Bu kadar iyi bir silahı kim kabul etme. Oğlum bak ateş etme de ses şey olmasın bak. Video ses çok gidiyormuş zaten. Şu an öğrendim. Allah'ım ya. Ha Vandal mı istiyorsun? Allah Vandal'ı. Ha neyse tamam.
Mid girdiler.
Bura bura.
Rezidans katlar daire yedi kapon paf paf paflamakta.
B C
Üniversitem yok ama sokakta master'ım. Kafam gibi var yüksek lisans.
Kanka jet doksan bir yedi.
Manita dedin işle meşgulsün. Bebeğim gayrimeşru finans.
Ya kardeşim sana bir şey diyeyim mi?
Tıkır tıkır.
Ya
Bizim base.
skill'in hiçbir alakası yok biliyor musun?
Bizim base atmamışsın lan.
Arkasında. Helal seni.
Vurun bombayı.
Koruyun abi koruyun.
Tutmadı be.
Kanka yukarı çıkayım dedim. Çıkana kadar öldüm amına.
Yat lan aşağı. Ne oldu lan?
Helal lan size kardeşim.
Tak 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 affetmiyoruz baba. Bas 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 bas. Çok iyi bir Q attım ha.
Arkaya baksın biri.
Şu taraf bir şey var.
Kanka yetmiş sekiz otuz bir on.
Allah korudu.
Omun otuz bir yedi kanka.
Arka arka jet arka jet arka jet arka. Helal orada.
Helal lan.
Omun arkandan gelebilir, dikkat et.
otuz bir yedi kanka. Helal lan.
Helalsin be oğlum.
Perdeni aç kapat. Şuradan giriyoruz beşin.
üç, iki, bir başla.
Geç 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 çabuk geç çabuk geç.
Kanka geçene kadar zaten yirmi canım kaldı amına koyayım.
Abi ben B site'deyim, hadi gelin. Niye oradan gittiniz ki siz amına koyayım? Geç Spike sen de gel artık.
Geç Spike üstüne kanka, sen gitsene. Koş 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 koş.
Nerede?
Önündeler Phoenix, oradan girersen. Spike'ın üstünde. Ananı.
Ya! Ya Jet bak Spike sende.
Kanka bak.
Hala hayır Onları A sansın şey yapacağız. Bak, gireceğiz buraya.
Tamamdır kardeşim. Ya ben niye attım GAIA'NIN intikamı, bir de adamla görelim diye şey yaptım, anladınız mı arkadaşlar?
Nereye giriyoruz?
Bir de şöyle bakın.
Siz A'ya gidin, adam vurun, ölmeyin, düşürün. Ondan sonra B'ye geri gelin.
Aynen öyle. Biz sessizce oynayacağız değil mi buradan?
Aynen, ses verme. Hiç gösterme, flash atma, gel ben. Attığı vuruşa bak bana ya. Allah belasını versin.
Oğlum.
Kanka kur artık Spike'ı. Neyi bekliyorsun?
Kanka adam içeride sandım o yüzden. Vandal var mı yerde?
Rezidans katlar daire yedi kapon pap pap paplamakta. Üniversitem yok ama sokakta master'ım. Kafam gibi var yüksek lisans. Manita dedin eşlemiş gülsün. Bebeğim gayrimeşru salt finans. Tıkır tıkır.